Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun hocam, bizlerdeyiz. Hocam bugün sizi biraz geçmişe götürmek istiyoruz. İlk muayenenizi hatırlıyor musunuz acaba?
Tabii unutmak mümkün değil. Yıl 92, mezun olmuşum. O zaman tabii iş ilanlarına gazeteden bakıyorduk. Gazeteden bir yer buldum, bir hastane adıydı. Gittim, görüşmemi yaptım ve eve geldim. Sabahtı, erkenden gittim. Eve geldim. Hiç unutmuyorum, saat 10.30'tu. Gelir gelmez telefon çaldı. Doktor bey gelin başlayın, hastamız geldi sizi bekliyor diye. Ve o heyecanla gittim. İlk muayenemi yaptım. Mezun olduktan sonraki ilk tedavimi başladım. Askere gidene kadar da o hastanede bilfiil görev yaptım. Ondan sonrasında da askere gittim. Çok keyifliydi. Çok güzel şeyler kattı bana. Ben de hastaneye güzel şeyler kattığımı düşünüyorum.
İlk hastanızda böyle bir heyecan hissettiniz mi?
Öncesinde tabii nöbetlere gidip çalıştığımız için tabii üniversitemizde de klinik deneyimler oluyor. Çok fazla bir telaşım, bir paniğim olmadı ama sorumluluk oldu çalıştığımız kuruma karşı. Bir hata yapmayalım, bir yanlış bir şey yapmayalım diye hastamızı üzmeyelim. Sadece bu hassasiyetim oldu. Onun dışında keyifli çalıştım. Orada da güzel, zaten çalışmayı seven bir insanım. Yani askere gidene kadar gece gündüz çalıştım orada yani. <laughs>